Atlas, Atlas gel buraya. Atlas. Şimdi sen doğruca eve gidiyorsun, tamam mı Aylin? Hemen eve gidiyorsun.
Çiçeği götürmesinler, geri getirsinler.
Çiçek eve gelecek. Sana söz veriyorum Çiçek eve gelecek. Ama benim ona yardım edebilmem için şimdi senin eve gitmen gerekiyor, oldu mu?
Ama...
Hadi, hadi. Rüya. Neden duruyorsun? Çiçeği götürdüler, görmüyor musun? Neden duruyorsun o zaman? Gidelim hadi. Bak şimdi küslük zamanı değil. Anlıyorum, ona çok kızgınsın biliyorum ama...
Anlayamazsın.
Anlıyorum, senin düşündüğünden de iyi anlıyorum ama... Şu anda onu yalnız bırakamayız. Tamam, ben gidiyorum o zaman. Sen de kararını çabuk ver. Kardeşim dediğin birinden vazgeçmek bu kadar kolay mı bir düşün.
Bu son. O da kardeşim olduğu için değil. Bir zamanlar kardeşim olduğu için.